Yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisinin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri ikinci toplantısı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapıldı. Müzakere sürecinin tamamlanmasıyla beraber kamu işveren heyeti adına konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ilk teklifini kamuoyuna açıkladı. Buna göre işveren heyeti iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay için yüzde on dört, ikinci altı ay için yüzde dokuz, iki bin yirmi beş ilk altı ay için yüzde altı zam teklif etti. Toplantının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, kamu işveren heyetinden teklif yirmi bir gün sonra beklemediğimiz bir şekilde geldi. Gelen teklifi bu anlamda olumlamamız mümkün değil. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört için enflasyon hedefini yüzde otuz üçe güncellediği bir yerde gelen teklif yüzde yirmi üç. Bunu kabul etmek mümkün değil diyerek teklifin revize edilmesi gerektiğini belirtti.
Şunu gösteriyor, kamu görevlilerinin beklentilerini masaya yansıtan tekliflerimizi sunduğumuzu gösteriyor. Masada da şimdiye kadar gerekçeleriyle ortaya koyduğumuz süreç bu konuda anlaşıldığımızı düşünmemizi bize salık veriyor. Bu açıdan kamu işverenin teklifle gelmesi iki bin yirmi dört yılı içerisinde Merkez Bankası enflasyonunun enflasyon hedefini sekiz nokta sekizden otuz üçe güncellediği bir zeminde bunu dikkate alarak masaya teklifi getirmesi gerektiğini, e, bu anlamda gösteriyor.